Herkese Motocan'dan merhaba dostlar. Bugün yılların pazar lideri, bende de 150'lik kasası olan Japonların kusursuza yakın motosikleti pcx ile beraberiz. Gerek ulaşım, gerek tur, gezi, gerekse ticari. Ne istiyorsanız o yönde sizin isteğinize yanıt veren bu motor yıllardır herkesin altında milyonlara yakın kilometre yaptı. Peki neydi bu scooter'ı böylesine yıllar boyu insanların ilk tercihi yaptıran şey? Konfor mu? Yakıt ekonomisi mi? Ölümsüz motor bloğu mu? Ya da parça bolluğu mu? Ya da ikinci elinin altın gibi oluşu mu? Peki size cevap olarak tüm bunların hepsi ve daha fazlası desem? Bugün 2022 model pcx125 ile beraberiz. Hadi başlayalım. Sizlere öncelikle bunun her yerde bulabileceğiniz üzere kağıt üstü verisini anlatmak istiyorum çok kısa bir şekilde. 8750 devirde 12 beygir güç üretiyor. 6500 devirde ise 11.8 Nm tork üretiyor arkadaşlar. Tasarımına geçmek istiyorum. Tasarımına şöyle bir geri gelip baktığım zaman özellikle arka stopunun Forza'ya benzemiş olmasıyla, şimdi bende de 150'lik kasası var. Takdir edersiniz ki bindiğim zaman onunla biraz mukayese ettim. Daha yere basık, biraz daha geniş, işte arka stopunun dediğimiz gibi Forza'ya benzemiş olması, lastiğinin biraz daha etli geliyor olması gibi şeyler dolayısıyla işte bu yolcu pekleri bunlar da daha böyle gövdeye yedirilmiş, bizim bu 2016'larda yandan açılmalı falan. Tasarım olarak daha böyle modernize edilmiş, göze hoş gelen, abisi Forza'ya daha çok benzeyen bir tasarıma sahip. Şimdi ilk oturduğumda bunun gazının daha yumuşak açtığını ve oturur oturmaz da daha yere yakın, daha böyle benim şu an önde görüyorsunuz. PCX'te daha böyle yukarıda oturup ağırlık merkezinin daha yukarıda olduğunu hissediyorsun. Buna geçince daha böyle yere basık olduğunu anlıyorum.
Motorun genel olarak şöyle tasarımına yolda gördüğünüz zaman, yani ön taraftan görmediğiniz sürece acaba bu Forza mı dersiniz? Sinyallerimiz, göstergelerimiz komple LED. Bunları şu anda siz görüyor olacaksınız muhtemelen. Lastikler dedik. Lastiklerimiz fabrikasyon, dikkatinizi çekerim. Michelin City Grip geliyor. Bundan önceki kasalarda 2019'larda vesairelerde Michelin City Grip gelmiyordu. Bu bizi maliyetten kurtarıyor. Günümüzde şu anda siz bunu izlediğinizde fiyatları ne olur hiç bilmiyorum ancak hiç de azımsanmayacak bir paralar veriyoruz ve bunun üzerine lastik vesaire gibi masraftan bizi kurtaran bir durum olması çok hoş olmuş diye düşünüyorum. Motorumuzda şöyle bir anahtarsız çalıştırma var. Siz yanındayken sizi algılıyor. Kontağa bir kere basınca ışıkları yanıyor. Bir kere sağ yaptığınız zaman işte gösterge sizi selamlıyor. Devamında bir kere daha sağ, bir kere de frene bastığınız zaman şu anda motoru çalıştırdım. Hiç ses almıyorsunuz gördüğünüz üzere. Bakın şöyle mikrofonu getireyim. Hatta bir de gaz vereyim izninizle. Yani rölanti halindeyken falan gaz vermezseniz trafiğin gürültüsünde acaba benim motorum çalışıyor mu çalışmıyor mu diye anca göstergeden falan anlarsınız. O kadar sessiz ve güzel bir çalışması var. Enjeksiyonlu, bunu artık söylemeye gerek yok. Zaten Honda bunu yıllar önce hayata geçirdi. Sıvı soğutmalı motorumuz gördüğünüz üzere. Yandan radyatörlü. Motosikletin grenaj kalitesine falan bakacak olursak aslında buna hiç bakmaya bile gerek yok. Biraz PCX hakaret olur açıkçası. Birleşim yerleri, boyasının kalitesi inanılmaz derecede kaliteli. Yani ne istiyorsanız size trafikte onu fazlasıyla kaliteli bir şekilde verecek bir özelliği var. Selesini şimdi bahsedecek olursak trafik dedik size. Sele rahatlığı çok güzel. Artçı selesi genelde bazı motorlarda serte yakın olur. Ancak bunda bence artçı olarak bindiğiniz zaman da sizi pişman etmeyecek, rahatsız etmeyecek bir rahatlığı var diyebilirim. Sele altımızı size bir göstereyim. Şimdi şuna dikkatinizi çekiyorum. 90 derece açılabiliyor. Yani bazı motorlarda bu komple bu kadar açılabiliyor ve siz dipten bir şey alacağınız zaman böyle eğilmek zorunda kalabiliyorsunuz. Dibine kadar açtığınız zaman duruyor. Artı selemizde bir amortisör var. Sele altı aydınlatmamız öyle sanıyorum ki yok. Olsaymış iyiymiş. Sele altımız çok büyük. Özellikle dediğim gibi benim PCX 150'de sele altına bunun kask koyamıyoruz. Ancak bunda tam full face bir kaskı biz sığdırmayı başardık. Sele altı çok başarılı yapılmış. Tabii ki bu Sele altını kazanmak için arka jantı 14'ten 13'e düşürmüşler. Ancak hiçbir şekilde bu size yolda bir dezavantaj sağlamıyor. Çünkü lastiğin daha etli olarak yapılmış olması yol tutuşuna artı olarak yansıyor diyebiliriz. Ancak bir eleştiri olarak şunu söyleyebilirim ama bunda tabii ki Honda'nın suçu olduğunu düşünmüyorum. Trafikte kullandığımda sanki bir tık daha yavaştı. Yani 80'e falan 90'a çıkarken biraz böyle hani yol istiyor gibiydi. 150'lik gibi değil de bu tabii ki Euro 5 normlarından kaynaklı. İşte o egzozlar vesaireler, her şeyin gırtlağına sıkılmasıyla alakalı olduğunu düşünüyorum.
Mesela kaydı açmadan önce de şöyle bir fark vardı arada. Benimkinin 150'lik farkı orada tabii ki çıktı. Ben biraz yetişmekte zorlandım açıkçası. Ama kesinlikle bu daha teknolojik. TCS'si, ABS'si falan göstergesi daha böyle tatlı. Mesela şu an göstergeye bakın. Gayet okunaklı.
Üzerine bir bindiğimde ise şöyle yine ayak uzatma yerlerimiz gayet başarılı. İçeride kalıyor. Rüzgardan hiçbir şekilde etkilenmediğimiz bir pozisyonumuz var. Şöyle size göstermek istiyorum. Gayet güzel. Tur camımızı GP Composite'ten aldık. Orijinal camı biraz kısa geliyor açıkçası. Şehir içi de olsa benim size tavsiyem GP Composite olur veya diğer alternatif markalar olur. Bir uzun tur camı taktırmanızda fayda olacaktır diye düşünüyorum. Aydınlatmaları söyleyecek olursak çok güzel LED aydınlatmalarımız var. Komple LED. Bir bakalım. Şu an gündüz aydınlatmalarımız yanıyor. Tabii ki şu an nasıl gözüküyor bilmiyorum. Uzun, kısa şeklinde. Sinyallerimiz de gayet görünür. Özellikle bu sinyali gösterdiğimiz zaman göstergede, ön göstergede bize sinyali gösterdiği, bak ben yanıyorum dediği yer çok okunaklı yapılmış. Göstergemizde hemen bir kapatalım. Neler var size onları anlatmak istiyorum. Şimdi böyle bir selamlama yapıyor. Sol üstte saatimiz.
Benzinimizi fullmüş. Benzin göstergemiz var. Ortalama yakıt tüketimimiz var. Totalde gidilen kilometremiz var. Sağ altta bir pcx arması konmuş. Çok güzel. Sağ tarafta TCS var. Evet, bu arada bunu söylemeyi unuttum. Bu motosikletimizde traction control var arkadaşlar. Ön tekeri, arka tekeri beraber turunu hesaplayan, bir tarafın daha hızlı döndüğü durumlarda sizin kaza yapmanızı engelleyen bir sistem var. Bence çok güzel olmuş. Yani güvenliğe yönelik ne konulsa güzel olmuş diye düşünüyoruz. ABS ışığımız yanıyor. Start stop'umuz yanıyor. Sol tarafta ise aydınlatmalarımız uzun kısa var. Akü voltaj ışığımız var. Akü hararet göstergemiz var. Motor ikaz ışığımız var. Ayarlarımızı gidondan değil, göstergedeki tuşlardan yapabiliyoruz. Bir tane de tribimiz var. Gayet okunaklı, dijital bir ekran konumlandırılmış. Göstergemizde de bunlar vardı arkadaşlar. 2021 ve sonrası kasalarda ön göstergemizde, panelimizde bezle de silsek kılcal çizikler oluştuğunu duydum, okudum ve kullanıcısından da bunu teyit ettim. 2021 ve sonrası pcx alacak olursanız arkadaşlar internetten pcx ön gösterge koruyucu derseniz bildiğiniz telefon ekran koruyucusu gibi bir kılıf, bir jelatin tarzı bir şey yapıştırırsanız motorunuz çizilmeden sapasağlam bir şekilde kalır diyorum. Bu notu da düşmek istiyorum. Sol tarafta bir kapaklı gözümüz var. Gayet derin. Elim bileğime kadar giriyor gördüğünüz gibi. Telefonunuzu, ruhsatınızı çok rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Sol üst tarafta bir Type-C çıkışı konumlandırılmış. Artık teknolojiye ayak uydurmuşlar ve çakmaklık veya USB değil Type-C çıkış yapılmış. Lastik çaplarımıza bakacak olursak önde 110 70 14, arkada ise 130 70 13 şeklinde 14'e 13 ama dikkatinizi çekiyorum. Önceki kasalara nazaran daha etli bir lastiğimiz var ve Michelin City Grip ile geliyor. Hazır eğilmişken sizlere amortisörlerini göstermek istiyorum. Çift amortisör geliyor. Ayarsız bir amortisörümüz var ama gayet yeterli. Bir yüksekliği var. Vurma falan yapmayacaktır. Varyatör kısmı falan az önce dedim ya, Forza'ya çok benziyor stopları. Yani yolda bunu ta ki şu PCX'i okuyuncaya kadar stoplarını, varyatörünü falan görünceye kadar diyorsunuz ki ya bu Forza mı pcx mi falan arasında kalıyorsunuz. Hazır eğilmişken size şu gövdeye yedirilen kanat şeklinde yolcu pegini göstermek istiyorum. Bu çok güzel yapılmış. Böyle yandan kelebek gibi açılmaktansa yukarıdan kanat şeklinde gövdeye yedirilmiş. Üzerinde bir Metalik görüntü gayet hoş gözüküyor. Çok başarılıydı. Açıkçası ben çok beğendim. Zaten 150'lik işte 125'lik dendiği zaman akla iki motor geliyor. Yamaha'nın NMAX'i, Honda'nın PCX'i geliyor. Arkanın şimdi neyini beğenmemiş olabiliriz? Klasik, yani keşke arka taraf disk ve ön arka ABS olsaydı. Ancak bu motor daha çok Avrupa'da gençlerin, motora yeni başlayanların falan daha bindiği, 80-90 yapsınlar, bir yerlere gitsinler diye yapılan bir motor olarak tasarlandığı için çok fazla güç kondurulmamış, konumlandırılmamış ve arka tarafı orada disk koyarken bize kampana getirmeleri açıkçası bir günün sonunda biz de bir kullanıcıyız. Bir kullanıcı olarak bu pazarda Türkiye'deki bir kullanıcı olarak beni üzdü açıkçası. Keşke yeni kasalarında öne ABS koymuşken arkaya da bir disk ve ABS konumlandırsalarmış. Ancak frenlemeyi güzel bir şekilde rahmetli Barkın abinin dediği gibi limon tekniğiyle ikisini aynı anda sıkacak şekilde yaparsanız kesinlikle durmada bir problem yaşamıyorsunuz lastiklerin kalitesiyle falan. Motosikleti çok her şeyini anlattık ancak tabii ki şimdi bunu anlattığıma demeyin ki ya arkadaş bunu biz biliyoruz, bize niye anlatıyorsun? PCX zaten yıllardır vardır demeyin. Olur, yeni alacak arkadaşlar olabilir. Ve bunu onların izlemesi açısından çekiyorum, söylüyorum. Gidonda kütüklerimizde kontrol tuşları olarak neler var? Solda uzun kısa farlarımız var. Kornamız var. Sinyal aç kapa tuşlarımız var. Sağ tarafta start stop'u aktif edip kapatabileceğimiz bir tuş var. Demişken bunu söylemeye gerek yok. Marş motoru yok motorumuzda ve start stop var. Günümüzün Çinli motorları hep PCX'ten tabiri caizse kopya çekti diyebiliriz. Sağ tarafta yine dörtlü tuşumuz var. Kontak tuşumuz var. Ön gidonunda bir eleştirebileceğim bir şey daha söylemek istiyorum. Ön taraf nikelajlı. Çok güzel bir görüntüsü var. Daha böyle motosiklet gibi, böyle işte NMAX'teki vesaire gibi beyaz eşya gibi değil de daha böyle motosiklet görüntüsü var. Ancak şu ön taraftaki kablolar o kadar elektrik bandı, 2-3 tane kablo içeri giriyor. Çok düzensiz bir görüntüsü var. Şunu 2022 oldu, 2023 oldu. Hala şunu tek parça yekpare şekilde içeri bir sokma olayını yapamamışlar diye düşünüyorum. Videoyu kapatmadan önce size bunun güncel fiyatını <laughs> benim söylemeye dilim varmıyor. İsterseniz motosikletin sahibi Ramazan'ı, motosiklet gezginini buraya davet edelim. Kendisinden dinleyelim. Benim artık çünkü konuşursam ben çok hoş şeyler <laughs> söylemeyeceğim fiyatlandırma politikası ile ilgili. Buyur gel söyle.
Ben söylemeyeyim.
Söyle söyle. Gel buyur.
Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ramazan ben, Motosiklet Gezgini YouTube kanalıyla uğraşıyorum. O şekilde devam ediyoruz. Motosikletin fiyatı 80.800 lira ama hiçbir şekilde bayilerde yok. Bayilerde olsa bile 90-92, hatta yani bu Pendik'teki bayi 103-104 bin lira falan fiyat çektiğini biliyorum. Yani yazık. Yani bize yazık gerçekten. Mesela ben 35 yaşındayım. 20'li yaşlarımda işte doğalgaz, elektrik, su ödemeden, aileden, ekmek elden su gölden geçinirken asgari ücretle yaklaşık 2-3 ay çalışmayla çok güzel bir tane motor alıp gezebiliyorduk. Ama şu anki gençler, şu anki 20 yaşındaki gençler, askere gitmemiş 19-20 yaşındaki gençler 2 ay, 3 aylık asgari ücretle ancak 20-25 liraya para sahibi olabiliyor ve ona hiç motosiklet alamıyor. Yani demem o ki bu kalitede bir motosiklete yurt dışındaki insanlar, gençler 2-3 ay 4500-5000 euro gibi bir fiyata sahip olabiliyorken biz maalesef aksesuarlı veya alsatçıdan alarak çok ciddi bir paralar ödüyoruz. Benim tek şikayetim bu. Yani umarım herkes bir gün motosiklet sahibi olur. Umarım herkes bir gün istediği motosiklet sahibi olur. Ben PCX'i seviyorum. Benim PCX işimi görüyor. Hoşuma da gidiyor. Memnunum da. Alacak arkadaşlara da tavsiye ederim. Konuyu sözün sahibine bırakmak istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kendisine teşekkür ediyoruz. Fiyatlandırma politikasıyla ilgili isyanını haklı bir şekilde, haklı olarak tabii ki dile getirdiği için diyoruz ve yavaşça artık videoyu kapatıyorum diyorum. Motosiklet gayet hoştu, güzeldi. Alınır mı? Alınır. Sürülür mü? Sürülür. Al, şehir dışı gez. Al, kurye yap. Al, eşinle, dostunla, arkadaşınla gez. Kapıya çek. Yani siz ne isterseniz ona layıkıyla cevap verebilecek bir motor, kalitesiyle, motor bloğuyla olduğunu düşünüyorum. Diyorum ve videoyu yavaştan kapatıyorum. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve videomuzu arkadaş gruplarınızda, kendi aranızda paylaşmayı ve bizi keşfete düşürmek için destek olmayı lütfen unutmayın. Herkese Motocan'dan iyi günler arkadaşlar. Abone olun, abone. Boşuna yazmadık bunu buraya. <laughs>